Rize'de bataryası şişen telefon bir anda patladı. Alevleri gören tamirci yerinden fırladı. Korku dolu anlar güvenlik kamerası tarafından görüntülendi.
Tam yemek yerken hissiyatımız gerçekleşti. Telefon patlaması gerçekleşti.
Telefon bataryası patladı, alev aldı. Rize'de kayda geçti görüntü. Telefon tamircisi Gökhan Akyıldız bataryası şişen cep telefonunu masanın altına koymuştu. Sipariş verdiği yemeği yiyordu. Bir anda neye uğradığını şaşırdı.
Telefonu aldık, tezgaha koyduk. Tam yapacakken böyle yemek siparişi verdim. Ben dedim yemeği yiyeyim, ondan sonra rahat rahat yaparım kafasında.
Patlayan telefon alev aldı. Gökhan Akyıldız oturduğu yerden fırladı. Tezgahın altındaki telefon ve ayakkabılar yanmaya başladı.
Tam yemek yerken hissiyatımız gerçekleşti. Telefon patlaması gerçekleşti. Altta iki çift ayakkabımız da yandı. Ama canımızdan olmadık Allah'a şükür.
Alevleri söndüren tamirci facianın eşiğinden döndü. Gökhan Akyıldız uyarıda bulundu. İki yılı dolduran telefon bataryalarının değiştirilmesi gerektiğini söyledi.
Telefon bataryası genelde kullanıcı hatasından kaynaklıdır. İki yılı dolan telefonları e, batarya değişimleri yapılması gerekir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.